Aha dur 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 dur. Dostum. Ananı sikeyim. Aa aa. Ya öyle olursunuz.
No. Oğlum ben bilerek mi yaptım gerizekalı?
Oğlum ikinizin de hemesin avradını.
Bırak raconsal hocam çok.
İşte onu yapamam dostum.
<laughs> Yani yapamam.
Sekiz
Gel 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 gel. Gel dost silah çekeyim patlatayım. Nerede benim A K kırk yedi nerede? <laughs> Nasıl kaçıyorlar? Ben şu A K kırk yediyi bir çekeyim. Nerede benim A K kırk yedi? Sikerim lan ikiniz de.
yapamıyorsun, onu yapamıyorum.
Onu yapamazmış.
Vur hadi hadi.
Ama onu yapamaz.
Ananı sikim öldü. Şefim. Bakar mısınız ne olur? Ben Squid Game'den geldim. Biraz daha yatan oraya gelir misiniz? Göremiyorum sizi. Oğlum bana bakın lan ikiniz de. İkiz dingiller bak buraya.
Gel lan gel.
Bak buraya.
Nerede? Gel gel buraya gel gel.
Bak size güzel bir teklifim var.
Evet söyle buyur.
Buyur kral.
Hızlı.
Maskemi görüyor musun benim?
Evet.
Bak az önce söylediğimde ciddiyim. Squid Game'den geldim. Ananızı ortaya koyarsanız ikinci göreve geçersiniz.
Oo olur abi hadi.
Gel buraya.
Tamam o zaman gelin benimle. Gel şimdi gelin gelin. Diğer göreve geçiyoruz. Geçin motora binin ikiniz de.
Tamam.
Ya sus lan. <laughs>
Amına.
Onu yapmıyorum kral.
Amına. <laughs> Öldü. <laughs> Sen de öl. <laughs> Ne oldu lan? <laughs> Götüreyim mi lan hastaneye harbi ciddiyle?
Getir lan.
Hadi kral.
Ananızı ortaya koyarsanız götüreceğim. Alın bas bunları hastane hastane yok. İbret alem olsun lan görün. Siz de böyle yaparım. Selamun aleyküm yeğenim.
İyi selamünaleyküm.
Selamun aleyküm selam. Nasılsın paşa iyisin?
İyi sen?
Anan sana kurban olsun. Seni sokağa attılar.
Ne yapıyorsun?
Sana kurban olurum.
Ne yapıyorsun?
Seni sokağa mı attılar benim oğlum? Gel ben baban olarak sana sahip çıkacağım.
Dur dur. Ee, nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Hıhtım anım anına.
Ne? Bayağı.
Sen şey biliyor musun?
He ne?
Am var mı ya yenge? Dur şunu dur dur şunu dur dur şu arabayı dur dur bak bu sabah beni ezdi.
Adres. Bak.
Lan!
Dur!
Dur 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 kafanı silah tutuyorum aşağı in.
Ne oldu lan? Yok.
Yak. Oğlum devam et sıkarım kafanı senin bak.
Ya hiçbir şey yapamazsın amına koydum.
İner sıkarım. Oğlum senin amına korum patlatırım lan kafanı. Gel gel dur dur dur. Kaç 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 kaç. <laughs> Telefonu nereden alabiliriz? Markete falan sür.
Bir tık takip ediliyorsun.
Seni kend... Ananı sikeyim ne oldu?
Al.
Ananı sikeyim.
Lan ne oldu?
Ne yapıyorsun lan sen?
Orospu çocuğu benden kaçabileceğini mi sanıyorsun lan?
Oğlum in aşağı kim kim yerse gel. Gel de vurayım kafanı gel. Amına kodumunu.
Lan ben?
Özgür sana ne olmuş öyle? Ölmüşler.
Yüreğim yanıyor yemin ederim.
<laughs> Sana ne oldu böyle he? Yarra verdiler ağzına. Ehtimalim anına gideceğiz dedim sana götürmedim ben. Şimdi siktir git. Bunun telefonu vardır büyük ihtimalle. Dur onu alak bari bir sike arasın. Lan telefonun var mı? Doktor çağırayım.
Yok.
Telefonun yoksa sen bir ara aramaya yaramazsın. Hadi siktir. Beni bir daha görürlerse sikerler. O yüzden hemen bir üstümüzü değiştirelim şurada amına koyayım. Galeriden bir araba alayım ya böyle olmaz. Aha.
Amına. Hele.
Selamun aleyküm kardeş.
Ee, bir dakika. Ha, ha, ha.
Ha?
Bir tane şey.
Oğlum ananı sikerim sen ha.
Bir ya bu
Hep sen
Ha, ha, ha.
hep sen mi yapacaksın oğlum? Hayır.
ya
<laughs> Geliyor. Geliyor. Peki kes. Hop. Bana mı? Hop. Şunu alırsam beni yakalayamaz. Kaç amına koyayım. Kaç. Kaç. Yakalarsa sikerler beni. Peşimde. Geliyor. Geliyor. Oh. Hayır. <laughs> Salak. Mal la bu mal. Baba fake'leri koyuyor. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Gelin buraya gelin. Tak amına koyayım, ikisi de öldü.
yapamaz.
Ah. Ah. Ananı sikeyim, sıkıyor. Hadi gelin buradan da gelin. Gel gel gel. Bak kovalıyor beni, izle. Bak mala bak. Mal edeceğim onu bak. Sadece izle. Mal olacak. Oh!
Abi hayranım bu arada, haberin olsun.
Hızlı bir şekilde araba bulmam lazım. Bir dakika. Oy oy oy. Yeni aracımız haneye hayırlı olsun. Bastır. Ayça inşallah benim olduğumu belli etmez adamlar. Belli ederse yarrağı yedim zaten. Aha bu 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 bu. Hayırlı devriyeler.
Efendim.
Hayırlı devriyeler.
Araba yapma.
Şefim buradan çıkalım mı? Ananı sikeyim. Aslanların arasındaki ceylan gibiyim şu an.
İsmim neydi? Memur.
Soldan gir, soldan gir, devam et. Soldan gir. Adamın canını sıkma. Silah var mı senin üstünde?
Yerim ben. S M G kullanabilir.
G P S'in açık mı senin? Oğlum G P S'in falan açıksa kapat.
Açmayı bilmiyorum.
Telsiz aldılar mı seni?
Telsizdeyim ben.
Human Labs'e gittiğimiz zaman şey yap. Terse bağlan kaçırıldım falan filan de. Konumunu isterlerse numaranızı istiyordu. Onlardan birinin numarasını ver, ben arayayım. Bekle bakayım, zırh giyeyim de ne olur ne olmaz. Şimdi sağdan soldan çıkıp taramasınlar bizi.
Telsiz çek. Onda on diyeceksin amına koyayım. on sıfır dört ne telsiz çek? on sıfır dört ne?
Tamam on sıfır dört işte, onlar illegal değil. Onlar legal. Aracın anahtarını ver gel.
Neyse. Şuna bak.
Has siktir, ne diyorsun lan? Oğlum şaka mısın? O zaman şöyle yapıyoruz bak. Şey gideceğiz ya Human Labs'e.
Heh.
Orada adamlar geldi gibi sen de sıkmaya başla.
P D'lere mi?
Sen de sıkmış olursun. Quitleriz amına koyayım gel.
Lan ekranımda F üç.
Oğlum şu anahtarı ver.
Verin mi?
Nasıl verilmiyor? Nasıl? Nasıl?
F sekiz atmam gerek baktı amına koyayım.
Şaka yapıyorum. Quit atıp bir daha geleceksin.
Yemin ederim ya ekranda mouse kalıyor.
Vay anasını avradınız. Nasıl düzelecek bu şimdi?
F sekizde.
Quit.
Aynen.
Sik. Quit attı amına koyayım böyle işin ya. F sekiz nasıl bug'a girebiliyor ya? Hadi be kardeşim. Hadi be oğlum. Bestie. Live akımın. Arabaya baksana. Hatasız boyasız araba dedikleri bu direkt herhalde. Aha. Lan farklı anahtar verdin sen bana.
Al götüne sok.
Dön, bu kim lan? Bayım ne yapıyorsunuz burada? Beyefendi.
Aman okudum. Kele olanı gel gel.
Beyefendi.
Beyefendi iyi misiniz?
Miranda haklarını oku çabuk. Bağlantı size bu saatten sonra bu şehir bizim elimizde.
Larissa Makris konuşuyor. on seksen altı tekrarında elimli olarak devreye başlangıç. Bunlar kod mod kullanmıyor amına koyayım.
Ciddi ciddi söylüyor bir de.
Kod mod kullanmıyor amına koyayım. Bu ne diyor diyorlar muhtemelen.
Bunlar kod kullanmıyor mu cidden?
Yok.
Birazdan gideceğimiz mekanda götürüyorsa kod kullanmasınlar. Bak nasıl tarıyor. Birazdan seni götürdüğüm zaman telsizden kaçıralım, senin numaranı istiyor şef. Ya ben ne söylüyorsam sen iki katını söyle. Ben ana diyorsam sen ana avrat da kat.
Şefim bacınızınki kaplayıp yemek istiyormuş.
Heh aynen onlar. Bekle geldik mekana. Burada direkt artık telsizden ben senin fotoğrafını çekeceğim. İlk önce Twitter'a, sonra sarı sayfalara, ondan sonra po.
Keşke ben bir ara bir tane
Aaaa!
Adamlar gelecek otuz kişi yarrağı yiyeceğiz. Geç sarı sayfalar atayım seni ben. Götü yiyen beni arar amına koyayım. Yapıştırdım fotoğrafı güzel.
SWAT
Telse bağlantı desene beni kaçırdılar şefim falan diye.
Larissa Makris konuşuyor. Yabancı uyruklu bir polis memuru tarafından kaçırıldı. Müdahale etme şansınız var mı?
Şefin numarasını istiyordu.
Konumunu vermekte e, gerçekten de ısrar ettim ancak konumu vermiyor. Benim elimi kolumu ağzımı bantlayarak getirdi buraya. Neredeyim tam olarak emin değilim.
Ormana getirdi ormana.
Şefin numarasını istiyormuş. Şefin numarasını istiyor.
Alo. Ne var?
Ne yapıyorsun sen ya? Hayırdır?
Kim ne yapıyor?
Ara demişsin.
Şef misin lan sen?
O şefim misin oğlum?
Oğlum bana bak. Sizin şu an departmandan bir tane ablayı kaçırdım ben. Bana şu an buraya elli milyon dolar getirdin getirdin. Getirmedim ben buna sıkıyorum. Cezaevine de gerekirse girerim.
Sen neredesin? Sen neredesin oğlum? Sen neredesin?
Sen neredesin lan?
Ben departmandayım. Sen neredesin lan?
Ben de departmandayım.
Neredesin departmanda?
Oğlum ben sana konumu söyleyecek kadar mala mı benziyorum oradan?
Konumunu ver lan.
Bak bakayım bana oradan. Sence bende tecavüz edecek model var mı?
Lan pezevengin çocuğu.
Oraya gelirsem seni o götünden sikerim bak orada.
Konumunu ver bana.
Bak benimle öyle sexting yapıyormuş gibi konuşma. Benim canımı sıkma.
Konumunu verecek misin artık? He?
Kaç kişisiniz departmanda?
Sana kaç kişi lazım?
Oğlum kaç kişisiniz onu bana söyle lan. Zibidi sıkmayayım bunun burada kafasına.
Lan oğlum konumunu ver.
Kaç kişisiniz diyorum sana yarra.
Kaç kişi istiyorsun sen?
Alayınızın amına koyayım lan, atacağım birazdan konum.
Konumunu ver.
Kapat.
Sana lan konum.
Ayşe çok zor bir görev bizi bekliyor. Hatta dur bakayım lan, görüntülü arama varsa onu görüntülü arayacağım. Geç duvara teslim ol bakayım.
Küfür edeyim mi? O benim sesimi duyuyor mu görüntülü arayınca?
Yok. Ne haber
Söyle.
Duyuyorsa küfür et.
lan yarram?
Söyle oğlum söyle.
Ne yapayım buna?
Neredesiniz?
He?
Söyle neredesiniz?
Bırak beni orospunun evladı.
Ne yapayım buna? Bak hoparlöre vereceğim.
Gelirsem oraya seni mahvederim.
Hoparlöre vereceğim, duy bakayım sesini. Konuş lan konuş.
Bırak beni orospunun evladı.
Versene lan konum.
Konum neresi biliyor musun?
Neresi?
Ananla mı? Konum tam olarak Human
Lan
Konuşuyorsun oğlum?
Labs.
sikeceğim yeter bu kadar.
Konum bura oğlum, götün yiyorsa gel lan.
Tamam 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 biliyorum ben orayı.
Yalla gel melel anasını avradını sikim ulan gel lan.
Biliyorum biliyorum, biliyorum ben orayı.
Gel amına kodur da siktir amına kodum.
Sıçtım ağzını senin. Amına kodumun peşmergesi. Sen bekle.
Ya siktir git.
Kapat.
Ya siktir git amına koyayım. Lan geliyorlar, silahını çek. Üstünü başını çıkar ki tanımasınlar.
Ciddi misin? Bak banlatmayalım.
Vallahi oğlum. Aman ben de çıkardım. Nasılım? Daha iyi oldum bence. Mermini, zırhını, her şeyini fulle amına. S M G var değil mi sende? Hop! Şu mermileri şöyle bir tek tek dolduralım, fullleyelim amına koyayım. <gasps> Crash yedi ananı sikeyim. Hayır. Ananı sikeyim, tek kaldım. Yarra yedim. Ne yapacağım ben? Allah senin belanı vermesin ya. Ben nasıl çıkayım oğlum buradan ya? Ara şunu, ara şu Gavat şefi, ara Gavat. Gavat or bir ara. Aç telefonu aç. Allah'ın belası aç.
Efendim söyle.
Ne yapıyorsun lan Gavator?
Yanına geliyorum.
Hiçbir aramda yapamayacaksın. Şu an şef burada. Bir şeyler yapıyor şu an. Ormanlık alana götüreceğim birazdan. beş dakika daha gelmedin ormana gidiyoruz.
Geliyorum. Bekle.
Pat telefonu siktir git.
Sen bekle. Amına kodumu.
Evet siktir git.
Kapat.
Biz niye her videoda burada fightlıyoruz ya? Beni sikecekler. İnşallah kafa tek değildir yoksa yarrağı yedim. Hadi Ayça sen neredesin ya? Bir daha ara şu Gavator'u. Neredesiniz? Aç telefonu, götüne gireceğim. Aç.
Amına koyayım böyle işine.
Ne oldu lan? Ha geldin mi amına koyayım? Sonunda şükür.
Kıyafetlerimi çıkartırken
Aman Allah'ım. Geller geller. Silahını çek. Üstünü çıkar, üstünü çıkar.
arıyorum. Çıplam çıplam.
Lan ne olacak amına koyayım daha iyi. Oğlum kapı açıldı az önce. Lan sen bir telsize bağlansana, bak bakayım varlar mı yoklar mı. Gidip konuşsam sikerler beni.
Wow! Sende S M G var. Önden sen gidiyorsun. Bir şey olursa arkadan ben geleceğim zaten. Söz.
Yalancı kesin gelmeyecek.
Lan Kur'an çarpsın geleceğim. Sen önden çık, silahlı üstlerine doğru git. Bir şey olursa ben zıplayacağım.
Tamam.
İnşallah koyabiliriz. Aha beni arıyor.
Pantolonu geri giymişler.
Ne var lan?
Abi çabuk gelip beni alman lazım, çabuk.
Sen kimsin lan döl?
Abi çabuk gel.
Sen kimsin lan orospu çocuğu?
Gelir gelmez silah çekmeyeceklermiş.
Anlaşma yapmaya mı geliyorlar?
Evet evet anlaşma yapmaya geliyorlar.
Tamam o geldiği gibi sen direkt sık.
Bir şey benim şimdi amına koyayım.
Gel ananı sikeyim oha. Geliyorlar. Ananı sikeyim. Geldikleri gibi sık, geldikleri gibi, tamam mı?
Çıkıyorum sana.
Sen S M G çek, S M G. Adam anlaşma yapmaya gelecek ya, direkt sık.
Hayır hayır öyle.
Bekle dur dur dur, ben sana söyleyeceğim. Sen kal burada arkada. Çık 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 çık. <laughs> Oh! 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 Fuck! Sık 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 sık. <laughs> Sık lan sık.
Canım bir canım bir.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Çık sık. Ben de arkandan geleceğim, söz.
Ananı sikeyim. Dedim ama.
Ananı sikeyim, şaka mı?
Dedim dedim ama.
Oh, one down. Bas oğlum. Az siktir, yana aynı mekana girdik. Oğlum gelir seni sıkacağım lan size. Gelir seni sıkacağım ulan size. Bu şehrin delisi benim ulan. Gelin lan, götünüz yiyor ya, gelin lan. <laughs> Kafanıza kafanıza vuracağım lan, gelin. Delirttiniz lan beni. Hasta ettiniz oğlum beni. Siktir, Ayça'yı önden verdik, öldü. Buraya bir pusu atmam lazım. Sakin. One down. Gel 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 gel. Geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Ananı sikeyim. Birisini vurup bir de arkaya kaçacağım. Gelin. Hadi. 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 Oh, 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 oh. Kaç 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 kaç. Ananı sikeyim. Dur dur. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Amına koyayım. Babaannemin kader mahkumu dediği dayım. Şimdi hareket kes. Sadece hareketi kes. Geliyor geliyor down. Oh, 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 oh. Dur. Oh, iki tane. Ah!
Çok kayıp vermişiz.
Ananı sikeyim. İki tane düşürebildim ya. Has siktir. Çok kalabalık geldiler. Bu ne oğlum amına koyayım. Ayça garibim önden gitti, öldü ya la. Bir de dedim sen git ben geleceğim.
Bir tane suspect aldım.
Has siktir ya. <laughs>
Memuru da aldım, suspect'i de aldım.
Abi dört tane oğlum var, bırakın. Sesim gitmiyormuş ki. yüz seksen saniye var yarrayı. yüz seksen saniye var. Ben nasıl hey çekeceğim? Nasıl gideceğim buradan ya? Polisler beni alırsa bittim oğlum, en az iki yüz kamu. Ben kamu yemek istemiyorum. F sekiz. <laughs>